Değerli dostlarım merhabalar. Hepinize selamlarımı sunarım. Bugün sizlere değerli hocamız, kıymetli hocamız Ergül Şimşek Bey'in yeni piyasaya çıkmış olan Suşehri Deyince adlı kitabını sizlere tanıtmak istiyorum. Eğer müsaade ederseniz önceden tabii biz memleketimizin bir havasını çalalım. Bu eski plaktan. Ondan sonra tanıtımımıza devam edeceğiz efendim. Az bir izleyelim. Daha sonra devam edeceğiz. Eğer vaktimiz kalırsa, yoksa yine devam ederiz.
Günde 10 çeşit giyer, haleyli nenni de kınalım, nenni de ölürüm, nenni de nenni.
Bu kadar yeter. Evet, bu kadar yeter. Değerli arkadaşlar, elimde Suşehri için yazılan kitaplar var. Tabii hepsi bunlardan ibaret değil. Bunların haricinde başka kitaplar da mutlaka vardır ama benim elimde yok. Maalesef ben şimdi sizlere benim elimde olan kitaplardan kısaca bahsedip ondan sonra değerli hocamın kitabına geçeceğim. Evet, Ahmet Hilmi Kalaç Bey'in kendi kitabım adlı kitabı burada. Bunu bulmak zaten şimdi şu anda çok zor. Ben sahaflardan bulana kadar neler çektim. Ahmet Hilmi Kalaç Bey 1915'li yıllarda, 1915, 14, 15'li yıllarda Suşehri'nde kaymakamlık yapmış değerli bir kaymakamımız. İyi ki de yani bu Ahmet Hilmi Kalaç beyefendi o yıllarda görev yapmış. Yazdıklarını da kitabında belirtmiş. Kendilerinden okuyoruz. Güzel bir kitap bizlere hediye edip bırakmış. Eğer Ahmet Hilmi Bey yazmasaydı, Ahmet Hilmi Bey bu kitabı hazırlamasaydı belki de bilgilerimiz eksik kalacaktı. Kendilerine Allah'tan rahmetler diliyorum. Sağ olsun, var olsun. Evet, bir başka kitabımız dergimizin yazarlarından değerli hocamız Levent Kürşat Kırca'nın Yakacık, Akşehir Abad ve Suşehri Nahiyeleri. Değerli hocamız yine bu kitabında çok kıymetli belgeler, çok kıymetli yazıları var, tespitleri var. Harika güzel bir kitap yazmış. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı bize kazandırmış. Yine burada Suşehrimizin evet kültür elçilerinden birisi İlyas Ege hocamızın yine güzel Suşehri, coğrafyası, tarihi ve folkloruyla Suşehri deyince adlı eseri var. Hocamız sağ olsun büyük emekler sarf etmiş, güzel bir eser meydana getirmiş. Kendisine tebrik ederim.
Değerli arkadaşlar, yine Profesör Doktor Gürsoy Şahin Bey memleketimizin medarı iftiharı Gürsoy Şahin Bey'in Ermeni Faaliyeti Sivas ve Suşehri bölgelerinde Ermeni Faaliyetleri adlı kitabı hazırlamış. Bunun başka kitapları da var, inşallah onları da edineceğim. Bir gün kendisini tebrik ederim. Çok güzel bir çalışmalar var. Çok güzel çalışma yapmış. O zamanı güzelce anlatmış bizlere. Sağ olsun, var olsun. Değerli arkadaşlar, yine Suşehri'nin şehir tarihçesi. Evet, bu da yine değerli hocamız Ergül Şimşek ve Hasan Eroğlu Bey'in çalışmaları. Hasan Eroğlu Bey bizim memleketimize çok büyük katkılar olan bir insan. Sağ olsun, var olsun. Ben ona memleketimizin Çelebisi diyorum. Her gittiği yere, her gittiği yeri not etmiş, kayıtlarını almış. Sağ olsun Ergül hocamız da bu kitapta onun notlarını kitaba çevirmiş. Çok güzel emekler var. Değerli arkadaşlar, yine Arif Hikmet Koyunoğlu, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e bir mimar Arif Hikmet Koyunoğlu. Bu zat-ı muhterem de yine Allah rahmet eylesin, kendisi vefat etmiş tabi. 1915, 1916, 17, 18, 1918'lerde bizim memleketlerde bulunmuş. İstanbul'dan kalkıp da Erzurum'a kadar gitmiş, orada savaşlara katılmış. Değerli bir astsubay kendisi, asteğmen pardon, asteğmen kendisi. 3-4 sene askerlik yaptıktan sonra memleketine dönmüş. Memleketimizi gezmiş, Suşehri'ni gezmiş, Suşehir'le ilgili bilgileri var. Suşehri'nde Türkiye'nin ilk kayakçılık merkezini açtığını arkadaşlar bu kitabında bahsediyor. Hepsini Çakmaklı dergisinde de yazmıştık. Bu bilgilerin kaynağı bu kitapta. Sağ olsun, var olsun. İyi ki de yazmış, iyi ki de kayıtlara geçmiş. Yine arkadaşlar Ayrı Düşmüş Zamanlar, Yıldırım Türk bir hikayelerini yazmış. Bir de bizim Suşehirli değerli bir edebiyatçı arkadaşımız. Burada gene güzel bir eserle memleketimizi yazmış. Yine Kapıdaki Yüzler, değerli Yıldırım Türk hocamızın bu da güzel bir kitabı. Bu da yayınlandı, bu da elimizde mevcut. İhsan Tevfik Bey'in Gözleri Muhacir kitabı elimizde var. Sağ olsun gönderdi. Teşekkür ederim. Kendisi çok güzel kitapları, şiirleri var. Başka kitapları da var da inşallah onları da aldığımız zaman kütüphanemize koyarız. Bir de tabii bizim Çakmaklı dergimiz var değerli arkadaşlar. Çakmaklı dergimizde memleketimizin kültür, sanat ve yakın tarihini, yerel tarihini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Evet, son olarak halkımıza <clears throat> Ergül Şimşek hocamızın muhteşem bir eseri, yepyeni bir eseriyle karşı karşıya kaldık. Halkaya bir kitap daha eklemiş, sağ olsun, var olsun. Çok güzel bir çalışma. Şöyle baktığımız zaman Yani kitabın her yönüyle içi dop dolu. Şöyle bir bakıyorum, çok 800 sayfa Suşehri ile ilgili ne varsa Ergül hocamız sağ olsun bunların hepsini derlemiş, toplamış, bu kitabına koymuş. Herkese tavsiye ederim. Bu toplam olarak 1243 adet bastırmış. Kösedağ Savaşı'nı tabii onun şeyini, tarihini baz alarak 1243 adet bastırmış. Oraya da bir gönderme yapmış. Sağ olsun, var olsun. Kendisi bizlere kitabı takdim etti. Baktık, inceledik. Yani hakikaten memleketimizle ilgili, Suşehri ile ilgili ne varsa, kim nerede ne söylemişse hepsini toplamış, titiz bir şekilde bu kitapta bizlere, sizlere sunmuş. Güzel bir kitap olmuş. Yani büyük emekler vermiş, eline koluna sağlık, emek harcamış, nerede ne yazılmışsa hepsini bu kitabında belirtmiş. Ergül Hocam yani sağ olsun, İnşallah bunu geçen bir kitap gene yazılır. Yazıldığı zaman da onları da takdim ederiz, onlara da teşekkür ederiz. İçerisine baktığımız zaman yani bizim memleketimizle ilgili, memleketle ilgili ne varsa, yani her şeyin aklımıza ne geliyorsa, memleketimizle ilgili, Suşehir'le ilgili aklımıza ne geliyorsa mutlaka bulmuş, devşirmiş. Kendisinden de çok yazıları var. Kendisinin de yazılarına ilaveten diğer konuları da hepsini toplamış, derlemiş, bizim için güzel bir kitap hazırlamış. Kendisini tebrik ediyorum. Ben bu kitabı, arkadaşlar kitabı her yerini maşallah görüyorsunuz. Hiçbir yerde boş bırakmamış. Reklam bile yok. Buradan başlıyor, sayfadan başlıyor. İkinci sayfa, bütün sayfalar dop dolu ve son sayfa bakın. Son sayfayı bile doldurmuş. Değerli hocam, ben bu kitabını Mızraklı İlmihal'e benzetiyorum. Arkadaşlar Mızraklı İlmihal de bu. Mızraklı İlmihal'e niye benzetiyorum? Mızraklı İlmihal arkadaşlar işte bak, Mızraklı İlmihal'imiz bu. Burada başlıyor. Buradan başlıyor. Aynı hocamın kitabı gibi hiçbir tane boş yer yok. Bakın. Görüyor musunuz? Evet. Her tarafı böyle dop dolu, ne var ne yok hepsini mübarek insan yazmış. Evet, son sayfaya geliyoruz bak. Son sayfayı ben, bu da Mızraklı İlmihal, o da Mızraklı İlmihal. Bak ikisi de ayrı ayrı. Bu Mızraklı İlmihal başka, bu da rahmetli Abid Çavuş'un. Karacaören köyünden Abid Çavuş'un Mızraklı İlmihali. Evet, kendisine bakabiliyor musun arkadaşlar? Şurada Mızraklı İlmihal, şurada temmet yazıp bitiyor. Son diyor. Ancak şurada bir parça boşluk kalıyor. Bu boşluğa yine Doldurmuş yani yine daha önceden gelen konuyu buraya ilave etmiş, doldurmuş. Mızraklı İlmihal arkadaşlar, bu görüyor musunuz? Adamların, insanların ne kadar göz nurları var burada. Kim bilir kaç bin kere açıldı, kapalı ki bakın ne hale gelmiş. Görüyor musunuz? Kim bilir kimin göz nuru var. Kim bilir kaç kere okundu, kaç kere böyle oldu, kaç kere açıldı, bakıldı. Mızraklı İlmihal'de bu arkadaşlar. 1600'lü yıllarda yazılmış, sahibi, yani kitabı yazan muhterem zat kendi adını bile koymamış buraya. Zamanında en fazla okunan, en fazla etkileşim sağlanan kitap bu olmuş. İslam inanç esaslarını, ahlak esaslarını, ibadet esaslarını bu kitapta maddeler halinde veriyor. Allah razı olsun. Ben o yüzden değerli hocamın kitabını da Mızraklı İlmihal'e ondan benzettim. İnşallah Mızraklı İlmihal gibi bu kitap da yüz binlere, on binlere artık zamanına göre etkileşim olabilir. Sizlere tavsiye ediyorum. Bu kitabı mutlaka edinin, alın. İçerisinde isteme bilgileri var. Çakmaklı Dergisi'nin sayfasından da isteyebilirsiniz. Ergül Hocam'ın Facebook adresine yazarak da bu kitabı rahatlıkla edinebilirsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İsterseniz yine memleketimizin havasından ufak bir devamını dinleyelim. Kapatalım.
Oy oy oy. Sabahtan öldürseler, Aleyhi nenni de kınalım, nenni de ölürüm, nenni de nenni.
Evet, sabahtan öldürseler. Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Sabahtan öldürseler.
Sabahtan öldürmesinler, yaşayalım. Hepinize selam, saygılarımı sunarım.